Clubes había petición, pero que cuando Real Madrid
Would you like to one day play alongside Kylian Mbappé here?
Oynamaya geldim. Hoca ve başkan beni ikna etti.
yo he venido a jugar bien. Real Madrid para mí es mi elección, mi preferencia y que quiero trabajar y aportar todo mi talento, todo mi fútbol para Real Madrid.
Well, a lot of clubs were interested in me, but when Real Madrid expressed their interest in me, I didn't doubt to choose Real Madrid because that's the club where I want to work, and that's the club that I want to share my talent with and make history with.
Aquí, Arda, ¿qué tal? Buenas tardes, Ander Rubio de Televisión Española, enhorabuena. Para quienes no te conozcan aquí en España, ¿cómo juega Arda Güler? ¿Qué posición te gusta más?
No te conozcan aquí en España, ¿cómo
Gracias.
Those who don't know you here in Spain, tell us, how do you play and what
juega Arda Güler? ¿Qué posición te gusta más?
Centro campo y lateral, el centrocampista, que no es muy importante porque yo quiero ganar mi
position do you prefer? Well,
Ofansif anlamda
posición,
midfield
çözüm üreten bir oyuncu olmak istiyorum.
quiero
and a winger,
Gol
ser un jugador ofensivo y que crear soluciones a las jugadas y crear posiciones, situaciones de gol.
being a winger, but it's not really important for me which position to play in. All I want to do is to be an attacking player, create
Es mi deseo. En la posición lo determina el míster.
Hola, buenas tardes, Arantxa Rodríguez para la cadena COPE.
important plays and create chances of a goal and score goals.
Primero quería preguntarte, bueno, quería pedirte que nos
Hola, buenas tardes,
And the
dijeras cómo se pronuncia tu
Arantxa Rodríguez
rest
nombre.
para la cadena COPE.
Y la
depends on the manager and
Primero quería
segunda es dónde te
what he will
preguntarte,
sientes más cómodo, porque hemos
want me
quería pedirte que
visto que sí, que como
to do.
nos dijeras cómo se pronuncia tu nombre.
tú acabas de decir, te
Y la segunda
First
gustan todas las
es
of all, I'd like
facetas ofensivas, pero si
¿dónde te sientes más cómodo?
you to tell
Porque hemos visto que
también podrías jugar
us how
sí, como tú acabas de decir,
de extremo derecho. Muchas
we should
te gustan todas las facetas
gracias.
pronounce your name correctly.
ofensivas, pero si también podrías jugar de extremo derecho.
And another question is,
Muchas gracias.
again about your position, if you
Teşekkür ederim. Muchas gracias. Arda, puedes llamar Arda, mi apellido es Güler, Arda Güler.
really enjoy playing in the right wing. Thank you very much for the question.
Yo juego bien en el centrocampo y que también el lateral derecho y que las dos posiciones no me disgustan, que me encuentro bien.
All you can call me Arda. My surname is Güler. I play well in midfield, but also at the right back.
Hay mucha gente que está hablando. Hola Arda, Sergio López para el AS.
But both positions are something that I enjoy, and I don't really.
Hola Arda, aquí. Repito, Sergio López para el AS. Hay mucha gente que está hablando de la posibilidad de que salgas cedido un año.
And
Yo te quiero preguntar cómo valoras tú esa posibilidad y si tú te ves preparado ya a día de hoy para competir con jugadores como Bellingham, Modric o Kroos.
I will adapt myself to any position that the manager will want me to in.
¿Tú te ves preparado ya a día de hoy para competir con jugadores como Bellingham, Modric o Kroos?
Tabii ki dediğiniz gibi birçok önemli
Sí, hay
How do you
oyuncumuz var ama ben
muchos jugadores
see your role here
rekabet hazırım.
importantes.
in Real Madrid, and if you are
Yo estoy listo, yo estoy
Başkan da hoca
ready to compete
preparado para competir.
başarılı olmadan olsun buraya oynamaya geldim.
alongside Bellingham, Modric, Kroos?
Yo he venido a jugar, yo
Well, there
Oynamaya almak
voy a ganar mi posición, voy a ganar mi situación, voy a trabajar, voy a dar todo para ganar mi posición y mi situación en el club.
are a lot of important players here. I'm ready to compete. Here, I'm here to play. I'm going to do everything possible to deserve a spot on this squad. I will just do my best and make sure the club are happy with me.
Ahora sí. Hola Arda, muy buenas. Soy Antón Meana de la cadena SER. Por confirmar esta última pregunta que te han hecho, ¿descartas salir cedido?
Ahora sí. Hola Arda, muy buenas, soy Antón Meana de la cadena SER.
¿Vas a quedarte seguro este año en el Real Madrid?
Por confirmar esta última pregunta que te han hecho, ¿descartas salir cedido? ¿Vas a quedarte seguro?
Do you reject the idea of leaving the club on loan?
Sí. Descarto esa posibilidad. Quiero quedarme a jugar.
What? Yes, I reject this possibility. I want to be here.
Hola, Alberto Pereiro, Onda Cero.
Nasıl düşünüyorsun bu konuda? Yani kalacak mısın yoksa oynayacak mısın yoksa başka bir takıma gitme durumun var mı?
Madrid size burada oynama şansın var diyorsa bunu reddetmek imkansız. Dediğim gibi az önce de çalışıp oynamaya geldim buraya. Bir yere gitmemin söz konusu olmadığını söylediler. Beni de buna ikna ettiler. Burada kalıp oynamak istiyorum.
Hola Arda, Roberto Morales aquí.
Merhaba Arda, Efe Ajansı'ndan. Senin birinci hatıran Real Madrid'de ne hatırlıyorsun? İlk hatıralarını Türkiye'den gelmeden önce, çünkü biliyorsun son anda yenilme durumundan tekrar maç kazandı. Senin idolün kim? Real Madrid'deki idollerin kim? Kimleri kendine örnek alıyorsun Real Madrid'de?
Real Madrid çok önemli bir mirasa ve çok kaliteli oyunculara sahip. Cristiano Ronaldo'yu herkes biliyor, çok izledik. Mesut Özil, Guti, Zidane bu takımda çok önemli isimlerdi. Ben de onlardan biri olmak istiyorum.
Bana soru gelmiyor şu anda, alamıyorum soruyu. Bekliyoruz. Merhaba. Ha, şimdi geliyor galiba. Evet. David Alvarez, El País gazetesinden. Mesut Özil'i soracaktım. Kendisi az önce söyledin, Özil'den bahsettin. Kendisiyle aynı takımda oynadın zaten Mesut Özil'le. Sana ne anlattı? Real Madrid'den neler anlattı? Gelmeden önce tavsiyelerde bulundu mu? Çünkü bu senin hakkında Real Madrid seninle ilgilendiği dönemlerde neler bahsetti? Ve operasyon tamamladıktan sonra, geldikten sonra ne tavsiyelerde bulundu sana gelmeden önce? Ne fikirler verdi? Ne önerilerde bulundu?
Büyük kulübü olduğunu söylemişti. Onunla iyi bir abi kardeş ilişkimiz var. Dediğiniz gibi onunla da oynadım. Ondan çok şey öğrendim.
Merhaba Arda. Radyo Marka'dan arıyorum. Radyo Marka'dan seni arıyorum. Ancelotti ile konuştun mu? Görüştün mü? Senden ne istediğini, ne beklentilerini söyledi mi? Roberto bir şey demin sordu. İlk hatıralar, ilk ne hatıraların var kafanda? 2011. kupayı aldı, 14. kupayı aldı. Sen neyi hatırlıyorsun? Ve Ancelotti ile konuştun mu? Önce bana onu söyle. Ondan sonra da Real Madrid'in hafızanda ne kalmış ilk görüş olarak? Ne hatırlıyorsun Real Madrid olarak?
Süreci başladığında hocamız beni aradı. Buraya kesinlikle gelmemi istediğini söyledi. Hatta onunla da antrenman başlıyor. Bana söz ver gelip gelmeyeceğine dair dedi. Onun isteği benim için çok önemliydi. Ona çok büyük saygı duyuyorum. Ondan sonra da aramaya devam etti. Beni nerede kullanabileceğini söyledi. Çok iyi bir iletişim kurduk. Real Madrid'le ilgili tabii ki Şampiyonlar Ligi finallerini en çok hatırlıyorum. Arkadaşlarımla izliyorduk.
Hola, Arda. Sergio.
Sergio Fernandez, Relevo. Pazarlık çok hızlı geçti. Yani senin için yapılan pazarlık hatta çünkü Barcelona Başkanı da senden bahsetti. Barcelona seninle ilgilendi mi almak için, yoksa gerçek miydi, değil miydi, yoksa çok biraz böyle garip bir pazarlık süreci gibi oldu gibi, yoksa Real Madrid direkt mi ilgilendi? Nasıl, bize bilgi verebilir misin bununla ilgili olarak?
Dediğiniz gibi birçok Avrupa kulübü istedi, tekrar söylüyorum. Herkesle görüşmelerimizin olduğu takımlar oldu ama Real Madrid devreye girdikten sonra ve gelip burada oynama şansının olduğunu söyledikten sonra çok fazla bir şey ifade etmiyor.
Hola, Arda aquí.
Arda, buradayım. Castro, Luis Castro, tebrik ediyoruz seni önce, her şeyden önce. Önce tebrik ediyoruz. İdollerinden bahsettin, örnek aldığın kişilerden bahsettin. Şu andaki ekipte oynayan oyuncular, arkadaşlarına hangileriyle oynamayı onları zaten oynarken seyrettin. En çok oynamak istediği, onlarla beraber paylaşmak, saha paylaşmak istediğin takım arkadaşların en çok sevdiğin, en çok tercih ettiğin kişiler kimler şu andaki takımdaki oynayanlardan?
Burada bulunan her oyuncu çok önemli, çok kaliteli isimler. Ama tabii ki benim pozisyonumda Modric dünyanın en iyi orta sahalarından biri. Ondan da çok şey öğreneceğimi düşünüyorum. Tamam.
Ama ben sorularımı İspanyolca soracağım. İzin verirsen inşallah çok büyük başarılar elde edersin. Gürel Tokmak, Milliyet. Han hecho varias preguntas.
Birçok soru sordular. Birçok sorular sordular. Ben sorduğum soruyu derinleştirmek istiyorum. Takım Amerika Birleşik Devletleri'ne kampa gidecek. Sen de birinci ekipte mi olacaksın, yoksa bu sene belki bir sene dışarıda oynayabilirsin, takımda oynayabilirsin. Bu konu böyle bir ihtimaller var. Biz senin burada olmanı istiyoruz, kalmanı istiyoruz, oynamanı istiyoruz ama eğer bir sene başka bir takıma gidersen, dersen diyor, Bayer Leverkusen diye adı geçiyor, başka takımların isimleri geçiyor. Hangi takımı tercih edersin? Seni Ancelotti ile konuştuğunu söyledin. Böyle sadece o zaman ilk soruya cevap ver istersen.
Bir şeyi tekrar söyleyeceğim. Avrupa'dan birçok kulüp beni istedi ama dediğim gibi Real Madrid gel burada oyna dediği zaman iş bitiyor. Az önce de söylediğim gibi kiralamam söz konusu değil.
TV Spor Çiğdem Günal. Arda, başarılar diliyorum. Umarım
Enhorabuena, teşekkürler.
şahit oluruz. Seni sonuna kadar destekliyoruz. Az önce Real Madrid'in dünyanın en büyük kulübü olduğunu ifade ettin ve Real Madrid eğer sizi çağırıyorsa gibi ifadeler kullandın. Ben Sayın Başkan Florentino Perez'in seni hangi cümlelerle ikna ettiğini merak ediyorum. Bir de Luka Modric seni Real Madrid sürecinde arayıp formamı önümüzdeki günlerde sana teslim etmek istiyorum dedi mi? Teşekkür ederim, başarılar dilerim.
Tabii ki buranın dünya bahsetti. Burada dediğim gibi oynama şansın var, kiralamayacağız seni dedikten sonra çok fazla ikna etmek için bir şey söylemesine gerek yok. Modric'le de böyle bir konuşmamız olmadı. Ona çok saygı duyuyorum.
Merhabalar, Anadolu Ajansı'ndan Şenhan Bolel. Puede hacer una pregunta? Porque quiero hacer una pregunta también Emilio Butragueño.
Emilio Butragueño'ya da soru sormak istiyorum. Sana da soru sormak istiyorum. Sadece Arda'ya mı sormamız gerekiyor? O zaman sadece Arda'ya soracağız soruyu. Arda, sana şunu sormak istiyorum. Cuando venías aquí con Fenerbahçe, nasıl
Emek verdin. Fakat hatta belki de kulübe en fazla para bıraktıran futbolculardan birisin. Ona rağmen belki de istenilen bir şekilde ayrılık olmadı. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Tabii ki Fenerbahçe'den ayrı benim için duygusal anlamda çok kolay bir şey değil. Ama dediğim gibi dünyanın en büyük kulüpleri sizi istiyorsa ve kulübünüze para kazandıracaksanız buna hiç kimse reddedemez. Fenerbahçe taraftarını da anlıyorum kırgınlığını ama elimden çok fazla bir şey gelmedi.
Arda, Hakkı Mutlu, beIN Sports Türkiye. Geçtiğimiz hafta Ali Koç'un basın toplantısında ilk kez duyduk Arda'nın gelecek sezon Fenerbahçe'de kalmayacağını. Sen buna ne zaman karar verdin? Ne zaman Fenerbahçe'de ben gelecek sezon oynamayacağım dedin? Ayrıca Fenerbahçe taraf çok hızlı gelişti. Artık Real Madrid'desin. Fenerbahçe taraftarı her ne kadar seni çok iyi uğurlasa da bir kırgınlıkları, bir buruklukları var. Kırgınlık demek de belki doğru değil ama bir burukluk var. Buradan onlara ne söylemek istersin? Artık Madrid'desin. Fenerbahçe taraftarına bir mesajın olur mu? Çok teşekkürler bu arada ve kariyeri.
Mesajım, teşekkür ederim. Mesajım gerçekten hiçbirini kırmak istemedim ama az önce de söylediğim gibi Real Madrid sizi çağırdığı zaman ve kulübünüze iyi bir para kazandıracağınız zaman bunu reddetmeniz çok zor. O yüzden onları çok seviyorum. Bana kırılmasınlar.